I really think you should.
Evet arkadaşlar, King Games kanalına hoş geldiniz. Ben AMF. Bugün benim kanalımı nasıl bulabileceksiniz onu göstereceğim. Şurada ara yeri var. Ara işte biliyorsunuz hepiniz. Tıklayınca şuraya eski ilk kanal ismini yazmak zorundasınız. TR Oyunda. Böyle yazmalısınız. Çıkıyor zaten. Enter'a basıyoruz. Şurada King Games diye çıkıyor arkadaşlar. Beni böyle bulabilirsiniz. Yani buraya yazıp şöyle tıklayalım. Ve yeni videolardan haberdar olmak için şöyle yapabilirsiniz. Hemen ben göstereyim. Abonelikten çıkıyorsunuz. Yani abone olacaksanız oluyorsunuz. Ve şuradaki çan simgesi var. Çan simgesine tıkladıktan sonra King Games bildirimleri, bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder. Yapıyorsunuz. Sonra kaydet diyorsunuz, oluyor. Evet, beni böyle bulabilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın, bay.